Ahmet hayırdır, ne getirdin?
Ama beklediğimiz Huawei tableti sonunda geldi. Bunun bence hemen bir videosunu çekelim.
Hadi ciddi misin?
Türkiye'de ilk olacak çünkü.
Huawei MatePad on bir geldi mi ya?
Geldi abi.
Hadi videosunu götürüp çekelim hızlı bir şekilde.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve çok heyecanlıyım. Yaklaşık on gündür beklediğim bir ürün geldi. Huawei'den bize gönderildi. Sizlere bununla ilgili alakalı bir kutu açılışı ve inceleme videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, Huawei MatePad on bir e, tabletimiz şu anda e, elimize ulaştı. Ve hızlıca çok ben de merak ediyorum çünkü çok farklı bir cihaz. İçerisinde altı gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanına sahip. Muhteşem ötesi bir cihazın kutu açılışı ve incelemesi yapacağız. Bu inceleme de Türkiye'de ilk arkadaşlar. O yüzden ilklerin kanalı Güven Grup olarak böyle bir ürünü hemen sizlerle sıcağı sıcağına şimdi elimize ulaştı ve hemen hızlıca kutusunu açalım. Ee, şu, arkadaşlar ürün gayet Huawei'nin şık bir kutusunda bizlere ulaştı. Şurada şöyle e, Huawei'ye de bir teşekkür ediyoruz. Bu ürünü bize ulaştırdıkları için arkadaşlar. Böyle bir ürünü sizlerle videosunu buluşturmak için kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, gayet güzel bir kutu içerisinde çıktı. Kutumuz harika bir ürün arkadaşlar. Gayet güzel paketlenmiş. İçerisinden bir adet hediye olarak klavyemiz çıkıyor. Smart Magnetic Keyboard arkadaşlar. E, Compatible Huawei, e, yani Huawei MatePad on bir için tasarlanmış. on nokta dokuz buçuk, on nokta doksan beş inç özelliğine sahip. N F C özelliği olan bir e, klavye arkadaşlar. Şöyle klavyemizi şöyle kenara koyalım. Bir adet e, Huawei M Pencil ikinci nesil arkadaşlar. Gayet şık bir kutuda. Yine bu da cihaz üzerinden kendisini kablosuz da şarj edebilen oldukça e, güzel bir e, kalem arkadaşlar. Şöyle şunu da koyalım.
Ve cihazın kendisi gayet güzel bir kutuda. Kutuda şöyle şurada bir on nokta doksan beş inç e, olarak e, ekran e, büyüklüğümüz yazıyor. Huawei MatePad on bir yazıyor. Huawei logomuz, Huawei App Galeri ve arka tarafında cihazın spesifik özelliği, ses sisteminde Harman Kardon e, işbirliği var arkadaşlar. E, oldukça iyi bir ses çıkışı olduğunu söyleyebiliriz ve spesifik özellikleri yazıyor. Şöyle kutumuzda bir e, burada bir T R T bandrolümüz var gördüğünüz üzere. Yine burada model bilgilerimiz yazıyor. Gayet güzel şık bir kutuda bizlerin karşısına çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kutuyu da koyalım. Şimdi şunları şöyle bir kenara alayım hızlıca. Ben de sabırsızım. Şöyle e, öncelikle bir tabletimizi şöyle açalım arkadaşlar. Sizleri böyle Türkiye'de ilk olan videolarla buluşturduğumuz zaman daha çok seviniyorum. Yaptığımız işten daha fazla haz alıyoruz arkadaşlar. Evet, içerisinden bir adet tablet klon e, programıyla daha önceki mevcut cihazımızdaki bilgileri aktaracağımız yazıyor arkadaşlar. İçerisindeki bağlantıyı nasıl yapacağımıza göre bir kart oluşmuş. Şöyle e, kalemimizi açalım. Kalem kutumuzda arkadaşlar e, soft bir kalem, e, transparan bir uç olduğu yazıyor ve magnetis e, wireless'ta kablosuz şarj özelliği olduğunu söylüyor. Yine kalem üzerinde de bir dokunmatik alanı olduğunu söylüyor. E, hep beraber şöyle bir kutusundan açalım. Evet. Kalem kitapçığı ve kullanım belgesi çıkıyor. Şunu da şöyle kenara alalım. İçerisinden iki adet ucumuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun özelliği ne diyecekseniz herhalde ince ve daha kalın. Yani biz hani işte sıfır beş, sıfır yedi, sıfır dokuz gibi diyebiliriz. Ve kalemimiz arkadaşlar şu şekilde kutuda gayet şık olarak çıkıyor arkadaşlar. Şöyle etiketimizi çıkartalım. Gayet güzel bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten bir tam bir kalem hissiyatı var. Onu size söyleyebilirim. Ağır da bir kalem. Şöyle gramajını da hemen size söyleyeyim. on beş nokta altmış gram ağırlığına sahip. Şurada bir Huawei logomuz var kalemde. Gayet güzel bir kalem. Şurada da bir dokunmatik alanımız var arkadaşlar. Bunu e, tableti kullanırken göstereceğim. Şimdi şöyle e, kalemin kutusunu da koyalım. Şöyle kalemi ortaya koyalım. Evet, klavyemiz arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten bu ürün için çok heyecanlıyım. Çünkü ürün e, muhteşem ötesi bir ürün. Klavye e, butonları oldukça harika. Basma hissiyatı oldukça iyi. Sessiz bir e, tuş sistemi mevcut. Şurada bir N F C alanımız mevcut. Şurada Shift e, alanıyla N F C'yi aktif edebiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel e, bir klavye olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle klavyemizi de kenara koyalım. Klavyenin İçerisinden bir adet de böyle garanti belgemiz, garanti kitapçığımız çıkıyor. Kullanım kılavuzumuz çıkıyor arkadaşlar. Akıllı manyetik klavye hızlı kurulum diye yazıyor arkadaşlar. Şöyle şunu da kenara koyalım. Şimdi şöyle klavyemizin de ağırlığını söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz yirmi üç gram ağırlığında arkadaşlar. Şöyle e, klavyemizde mıknatıslı bir özelliği var. Şurada bir e, altın yaldızlı Huawei yazımız yazıyor. Evet, şimdi tabletimizi çıkaralım kutudan. Kutu içerisinde neyimiz var? Bir adet bir metre uzunluğunda tip C kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Huawei'nin yine kaliteli bir kablosu çıkıyor. Burada bir iğnemiz var. Bu sim kart için değil, hafıza kart yuvası için. Yine e, kullanım garanti belgesi ve kullanım kitapçığı içerisinden çıkıyor tabletin. Şimdi şunları da şöyle kenara koyalım. Diğer tarafta yine bir şarj aletimiz çıkıyor kutu içerisinde arkadaşlar. Bu şarj aletimiz beş volt iki amper on watt, dokuz volt iki amper on sekiz watt. Toplamda on volt iki nokta yirmi beş amper, toplamda yirmi iki buçuk, maksimum yirmi iki buçuk wattlık bir şarj aleti çıkıyor. Bu şarj aleti bayağı küçük arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Gramajına da şöyle bir bakalım. elli iki gram ağırlığında da bir şarj aletimiz çıkıyor arkadaşlar. Kutu içerisinde başka herhangi bir şey yok. Şöyle kutumuzu da kenara alalım. Evet, şimdi tabletimizi şöyle çıkartalım. Oldukça ince bir çerçeveye sahip. Şurada bir kameramız mevcut. Yine burada ses butonları. Burada üç adet mikrofonumuz mevcut. Bir adet de yine e, alt tarafta bir mikrofonumuz var. Toplam dört adet e, mikrofonumuz var. Bu da sesli görüşmelerimiz için oldukça iyi bir ses e, deneyimi bize sunacak. Yine burada Harman Kardon ses sistemi işbirliği yapılmış arkadaşlar. Burada çift hoparlörümüz var. Yine çift hoparlörümüz de burada var. Yani toplam bu üründe dört adet ses çıkışı var. Oldukça iyi bir ses deneyimi sunduğunu size söyleyebilirim. Ee, burada yine E, tabletin arka kısmında Harman Kardon şurada bir e, yazımız var. Şurada bir Huawei logomuz var. Burada da kameramız ve burada da bir mikrofonumuz var arkadaşlar. Toplam bir mikrofon burada, üç de burada, dört tane mikrofonumuz var. Ee, bir adet de burada kameramız var, ön kamera. Gayet güzel ince bir çerçeveye sahip. Şuradan bir tip C bağlantı giriş yerimiz mevcut. Evet arkadaşlar, şurada da bir sim kart, işte özür dilerim, hafıza kartı takabileceğimiz bir alan mevcut arkadaşlar. Şimdi şuradaki power butonumuzu basalım ve cihaz açılsın. Şöyle cihazı klavyesine de şöyle bağlantısını yapıp şöyle kenara koyalım. Cihazımız açılırken cihazımız açılırken ben şöyle spesifik özelliklerinden, kutu üzerinde yazan spesifik özelliklerinden de şöyle bir gözden geçireyim arkadaşlar. MatePad on bir diyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabayt ROM, altı gigabayt RAM olarak gözüküyor. Ürün rengi gri. Kutu üzerinde herhangi bir e, yazan başka bir özellik yok. Harman Kardon, e, bir Sound by Harman Kardon, işte e, ses sistemi mevcut içerisinde arkadaşlar ve üretildiği fabrika yazıyor. Şöyle kutumuzu da kenara alalım. Evet arkadaşlar, benim e, bu ürünü e, sabırsızlıkla bekliyordum. Çünkü bu ürün çok farklı. Arkadaşlar cihazın içerisinde e, HarmonyOS işletim sistemi var. Ekran büyüklüğümüz on nokta doksan beş inç arkadaşlar. Ekranımız yüz yirmi hertz e, tazeleme oranına sahip. İçerisinden bir adet klavyemiz çıktı. Klavye e, şu anda bağlantılarında birlikte, ekranla birlikte özellik, teknik özelliklerini geçeceğiz. İçerisinde Huawei App Galeri yüklü ve e, klavyede bir e, N F C özelliği var. Çok da güzel bir e, kalemimiz çıktı. Hadi hep beraber yakından ekran içerisindeki özelliklerimizi hep beraber geçelim. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çünkü çok güzel bir ürünün kutu açılışı ve incelemesini yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ekran ve diğer özelliklerini hep birlikte bir inceleyelim. Ekranımıza şu anda klavyemizi bağladık. Arkadaşlar klavyemizin şöyle bir özelliği mevcut. Alt tarafta bir ciddi bir mıknatıs var arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde oturuyor. Burada iki tane alanımız var. İki farklı şekilde ayarlayabiliyoruz. Ben şu alanı ayarlayacağım. Arka tarafta da bir mıknatıs alanımız var. Geçiyor ve çok e, sağlıklı bir şekilde duruyor. Ve şu anda ekranımızda Huawei MatePad Keyboard bağlantı e, bölümü geldi. Ben Connect'e bastım. Şu anda klavyemiz cihazda eşleşiyor arkadaşlar. Evet, şu anda klavyemiz hazır kullanıma arkadaşlar. Şimdi biz e, dilimizi seçeceğiz hızlı bir şekilde. Evet, çok farklı bir olmuş. Buradan Türkçeyi bulacağız. Evet, Türkçe bağlamamız geldi. Başlayın dedik. E, evet, Türkiye dedik. Sonraki sözleşmeleri kabul ediyorum. Sonraki ekran dokunmatik hassasiyeti çok güzel arkadaşlar. Ben burada bir internet bağlantımı yapacağım.
Evet, Wi-Fi ağına şu anda cihazımızı bağladık. İleri diyoruz. Veri gizlilik ilkelerini kabul ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Huawei kimliği konumu var. Burada da Huawei kimliğimize giriş yapalım. Evet, Huawei kimliğimle oturum açtıktan sonra yine e, seçenekleri kabul ediyorum. Yüz tanıma kısmı geliyor arkadaşlar. Yine kuruluma devam ediyoruz. Evet, ekranımız açıldı arkadaşlar. Şu anda ekran bildirimleri buradan alabiliyoruz. Yine ayarlar kontrol kısmı buradan. Ekran parlaklık kısmımız oldukça iyi. Gerçekten çok ciddi bir ekran parlaklığımız mevcut. Burada müzik, Huawei MatePad, döndürme, el feneri, uçak modu ayarlarımız, çift ekran, çoklu ekran ayarlarımız, kitap modu ayarlarımız mevcut. Yine kablosuz projeksiyon ve gezinti düğmemiz de mevcut arkadaşlar. Şuradan bir ayarlara girelim. Huawei kimliğimizde oturup açtık arkadaşlar. Şöyle e, Huawei Asistan bölümü var. Dijital denge, işte gözlerimizi e, yormaması adına bunu ayarladığı bir özelliği mevcut. T Ü V sertifikası özelliğiyle mavi ışık korumayla e, gözlerinizi uzun süre ekran başında olan, tablet başında olan arkadaşlarımızın gözlerini net olarak koruduğunu söyleyebilirim. Benim burada tecrübelerim var. Huawei'nin bir e, bilgisayarını aldım. Onda e, daha önceki bilgisayarımda gözlerim çok yoruluyordu ve başım ağrıyordu. Şu anda ben bu problem ortadan kalktı. on saat bile Huawei bilgisayarın başında oturduğum zaman e, bu sorunu yaşamıyorum arkadaşlar. Yine konum servisleri, gizlilik, güvenlik, depolama alanımız arkadaşlar işte yüz yirmi sekiz gigabaytın on yedi gigabaytını kullanabiliyor. Pil durumumuz gözüküyor arkadaşlar burada.
Uygulamalar, şifreler, sesler, ekran parlaklık oranlarımız, göz konfor e, burada açabiliyoruz. Tüm gün etkinleştir deyip göz konforunu evet şu anda aktif hale getirdim. E, cihazın hakkında, e, tablet hakkında bölümünde geldiğim zaman Huawei MatePad on bir Harmony O S iki nokta sıfır sürümü arkadaşlar. İşlemcimiz Snapdragon sekiz yüz altmış beş bir işlemci var. Oldukça iyi. altı gigabayt bir belleğimiz, yüz yirmi sekiz gigabayt bir hafızamız, çözünürlüğümüz iki bin beş yüz bin altı yüz oldukça çok iyi arkadaşlar. Ee, sistem ve güncellemeler, yazılım güncelleme bölümüne girip yeni bir güncelleme mevcut sürümün üzerine varsa buradan güncellemeleri ekleyebiliyoruz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi tabletin e, menüsü oldukça akıcı. Onu ben size söyleyeyim. E, kamerayla ilgili bir e, çekim yapalım. Evet, şöyle e, yine bir şarj aletimizi şöyle koyup bir e, çekim yapalım arkadaşlar. Kablomuzu da yanına koyalım. Yine ön kamerada e, Aykut Bey'le şöyle bizi ikimizi şöyle bir alalım. Evet, ön kameranın da testini yaptık. Şöyle bir video testi yapayım ben tekrar. Ee, ön kamerayla.
Evet, sesimi şu anda e, Huawei MatePad on bir'den duyuyorsunuz. Görüntümüz de ön kameradan arkadaşlar.
Bir de arka kameradan şöyle bir çekim yapalım.
Evet, şu anda da arka kamerayla bir çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ee, oldukça şöyle akıcı bir kamera özelliğimiz de mevcut arkadaşlar.
Evet, şimdi tekrar e, Huawei App Galerimiz var arkadaşlar. Yine Huawei App Galeri'den yüzlerce uygulama burada indirip yükleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu cihazda e, Google Play servisleri yok. Korkmayın. Hemen hemen bütün uygulamalar burada da mevcut arkadaşlar. Ee, ekran ekran çerçeve oranı oldukça iyi. Kameralar da oldukça iyiydi cihazın. Renk, parlaklık, dokunmatik hissiyatı oldukça iyi. Şimdi şöyle bir kalemimiz var. Kalemimizi şöyle koyalım. Evet. Kalem yerine konulduğu zaman arkadaşlar şarj oluyor. Evet, şu anda M-Pencil kalemimizi gördü. Bağlan butonuna bastım arkadaşlar. Ve şu anda kalemimize bağlantı yapıyor. Şu anda kalemimizin şarj seviyesi yüzde altmış iki. Şu anda kalemimiz de şarj olmaya başladı. Evet. E, cihaz uykudayken ekran kaleminde ekran dokundurun ve notepad açılsın diyor. Serbest yazım. Evet dedim. Evet, şu anda kalemimiz aktif arkadaşlar. Oldu. Gördüğünüz üzere. Evet, gördüğünüz üzere şu anda bir not defterimizi tıklayalım.
Oldukça iyi arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Ee, yine şuraya iki defa dokunduğumuzda silgi bölümüne geçti arkadaşlar. Şu anda siliyoruz. Tekrar kalem moduna geçti. Kurşun kalem. Evet, bir nesneyi alıp kesebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalemimizde şöyle bir özellik de mevcut. Ekrana dokunmatik hassasiyeti oldukça iyi. Biraz e, yoğun kalemi e, ekrana e, değdirirsek daha kalın yazıyor. Hafif değirsek hafif bir çizgi yazıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş. Bastırdığımız zaman daha böyle bir kalın yazı yazıyor. Bu da e, gayet güzel olmuş arkadaşlar. Yani kalem kullanımı da oldukça iyi. Ee, yine kalemi şöyle yerine koyalım arkadaşlar. Kalem bir şekilde sadece oturuyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şu alan e, tarafa oturuyor ve çok da güçlü. Şu anda da şarj olmaya başladı. Biz yine e, şöyle menülere geçecek olursak çift ekran özelliği mevcut arkadaşlar. Bu cihazda çoklu pencere çalıştırabiliyoruz. Aynı anda iki uygulamayı çalıştırabiliyoruz. Okuma modları var. Ee, yine e, ekranla ilgili söyleyebileceğim ekran çerçeve, dokunmatik hassasiyet oldukça iyi. Kalem kullanımı oldukça başarılı. Klavye düzeni, klavye tuşları oldukça iyi. Evet arkadaşlar, aşağıda gördüğünüz üzere gezinti tuşları yok. Bunun için de şurada ara bölümüne tuş yazmamız yeterli. Burada e, üçlü gezinti tuş ayarlarından herhangi bir tanesini seçebiliyoruz. E, hatta bu tuşları da istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ben şunu kullanıyorum. E, ve şu anda tuşlarımız da e, geldi. Buradan açık uygulamalar üzerinden güven grubu buldum arkadaşlar. Ve şu anda kanalımıza ulaştım. Klavye olarak da oldukça başarılı bir klavye olmuş arkadaşlar. Yani ben ürünü oldukça beğendim. Ürünle ilgili daha detaylı bir video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer bir muhteşem özelliğimiz bilgisayarımızın ekranını tabletimizle paylaşıyoruz. Yani tableti de, hatta tablet ekranını ikinci bir ekran olarak da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada I M I logomuzu tıklıyoruz. Burada tablet ekran, çoklu ekran işbirliğinde tableti seçiyoruz arkadaşlar. Yakındaki Huawei tabletleri arıyor. Ve MatePad on biri buldu arkadaşlar. Tıklıyorum. Ve cihazımıza bir bağlantı yapacak ve bu bağlantıdan sonra yine ikinci bir ekran olarak bilgisi, e, tabletimizi kullanabileceğiz arkadaşlar. Şu anda bağlantı onayı geliyor. Evet, şu anda bağlantımız oldu. Yine kalemle buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine e, buradan yine geçişlerimizi yapabiliyoruz. E, gayet güzel. Burada gördüğünüz üzere işlemleri yapabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, çoklu ekran işbirliği de bu şekilde. Yine cihazın böyle kısaca spesifik özelliklerinden size şöyle bahsedeceğim. Son videoyu burada noktalayacağım arkadaşlar. Ee, videoyu da fazla uzatmamak adına YouTube'daki bir telifsiz müziği açalım.
Just you and me.
dört adet speaker çıkışı var arkadaşlar.
My heart is beating,
Şu anda son ses.
breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm
Evet, do dolu dolu bir ses çıkışı mevcut arkadaşlar. Bas, tiz, arkadaki enstrümantal sesleri oldukça iyi veriyor. Dahili dört adet mikrofonu mevcut. Ee, evet, ürünün e, kısaca detaylı özelliklerini anlatmaya çalıştım. Ee, yine e, güzel bir inceleme videosu oldu. Eminim bu ürünü hepiniz merak ediyordunuz ve Güven Grup yine ilklerin kanalı ilk olarak bu ürünü sizlere videosunu çekti arkadaşlar. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ürünle alakalı daha detaylı hem bir oyun performansı hem de diğer ekran yenileme hızıyla alakalı testler, ses testleri yapacağız. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Huawei Galeri'ye de nasıl e, Google Play servislerini yüklediğimizle ilgili bir video çekmiştik. Onu da yayınladık. Onu da yine burada üst tarafta bulabilirsiniz. Şurada aşağıda bir Instagram hesabımız olacak. Onu da e, lütfen takip edelim. E, Böyle içerikleri sizlere buluşturmak için ciddi bir ekibimiz var. Sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Ee, Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.